Evet sevgili misafirlerimiz, saygıdeğer konuklarımız, birazdan çiftlerimiz salonumuza iştirak edecekler. Şöyle çocuklar lütfen pisti açarsak çok güzel olacak, memnun oluruz.
Yani şey çıktıktan sonra, dışarı çıkarttıktan sonra
Evet, hep beraber alkışlıyoruz. Çiftlerimizi salonumuza alıyoruz.
İsmail çocukları arkadan alın. Çocukları. Ramazan. Biraz propaganda yap galik ya.
Evet, hep beraber alkışlıyoruz. Yürekten olsun. Bütün eller havada olsun hep beraber. Efendim, gelin hanım arabadan inmesi için kayınvalidesini buraya rica ediyoruz. Geldi mi, burada mı? Tamam. Elleri görelim, eller. Bütün eller.
Elleri görelim, eller. Bütün eller havada olsun, hep beraber tempo tutuyoruz. Evet sevgili misafirlerimiz, saygıdeğer konuklarımız, çiftlerimizi çok şükür salonumuza almış durumdayız. Onlara hoş geldiniz diyoruz. Metin kardeşim, Hicran kardeşim hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Heyecanınız var mı? Olması lazım zaten. Had safhada olması lazım değil mi? Siz misafirlerimize bir şey söylemek ister misiniz? Mikrofonu sizlere uzatsam.
Hepiniz hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi birazdan damat bey gelin hanımın duanı açacak. Tabii ki biz Grup Millennium ve Gül Kamera olarak onlara ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Birbirlerine saygı ve sevgisi olduğu müddetçe bu aşkı, sevgiyi kimse yıkamaz diye düşünüyoruz. Evet damat bey, görev sende. Tabii ki sevgili misafirlerimiz, alkışlarınızı da eksik etmiyorsunuz çiftlerimizden.